Türkiye'de sağlık hizmeti alıyorsanız Sosyal Güvenlik Kurumu yani S G K ve onun geri ödeme sistemi e, hayatınızın bir parçası.
Kesinlikle.
Ama bir ilacın, bir cihazın ya da işte aldığınız bir tedavinin masrafının ne kadarını kim karşılıyor? Bunu anlamak çoğu zaman bir labirente girmek gibi, değil mi?
Öyle valla.
İşte bugün bu labirentin kapısını biraz aralayalım, İçeride neler olup bittiğine şöyle bir yakından bakalım diyoruz.
Kesinlikle öyle. Bu sistem sadece sizin için değil, yani hastalar için değil, doktorlar, hastaneler, hatta ilaç ve tıbbi cihaz firmaları için de oyunun kurallarını belirleyen e, devasa bir yapı aslında.
Hı hı.
Amacımız da bu karmaşık görünen sistemin sizin için biraz daha şey, tercüme etmek, en kritik noktaları aydınlatmak.
Elimizdeki kaynak da Eczacı Murat Yıldız'ın MedKeşif için yazdığı on üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihli Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu Geri Ödeme Sistemleri, Mevzuat ve Uygulamalar başlıklı e, oldukça kapsamlı bir analiz.
Evet.
Bu kaynak S G K'nın bu geri ödeme dünyasına, mevzuatına, uygulamalarına bayağı bir ışık tutuyor.
Bizim de buradaki görevimiz bu detaylı analizden en can alıcı bilgileri çekip çıkarmak aslında. Yani S G K geri ödeme sisteminin yasal temellerine, bu çarklar nasıl dönüyor ve tabii özellikle son dönemde neler değişti?
Evet, o önemli.
İşte bu soruların yanıtlarını sizin için damıtacağız. Hadi bu konuyu birlikte biraz açalım bakalım.
Şöyle başlayalım o zaman. S G K nedir bir hatırlayalım kısaca. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı bir kurum ve sadece sağlık sigortanızla değil, e, emeklilik, malüllük gibi hayatınızın birçok farklı evresindeki sosyal güvencelerle de ilgileniyor.
Aynen. Bu geniş şemsiye önemli çünkü sağlıktaki bir karar bazen emeklilik sistemini etkileyebiliyor ya da tam tersi olabiliyor. Yani birbirine bağlı aslında.
Peki bu sistemin kurallarını bilmek sizin için ne anlama geliyor?
Sizin için en başta sağlık hizmetine erişiminizin kolaylığı demek, bir de tabii cebinizden ne kadar para çıkacağı, sağlık kuruluşları içinse doğru faturalama yapabilmek demek. İlaç ve cihaz sektörü içinde ürünlerinin size ulaşıp ulaşamayacağı anlamına geliyor. Pazar erişimi yani.
Anladım. Sistemin ana iskeleti de beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu. Bu büyük resmi çizen çerçeve kanun değil mi?
Evet, temel o ama işin asıl hani şeytan ayrıntıda gizlidir kısmı sağlık uygulama tebliğinde, yani o meşhur S U T'ta yatıyor.
Ah, S U T. Evet.
S U T adeta yaşayan bir organizma gibi sürekli güncelleniyor ki iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte yine önemli güncellemeler yaşandı biliyorsunuz ve her değişiklik resmi gazetede yayımlanarak hayatımıza giriyor. Bu yüzden S U T'u takip etmek yani neredeyse zorunlu hale geliyor.
İlaçlar için durum biraz daha farklı mı? SUT'a ek bir şey var mı?
Evet, ilaçlar için SUT'a ek olarak bir de özel bir yönetmelik var. Sosyal Güvenlik Kurumu İlaç Geri Ödeme Yönetmeliği. Bu da işte ilaçların geri ödeme listesine nasıl gireceğini, hangi komisyonların bu işe bakacağını falan düzenliyor. Hatta Kasım iki bin yirmi dörtte bu yönetmelikte de dikkat çekici değişiklikler yapılmış.
Öyle mi? Ne gibi?
Evet, Türk Eczacıları Birliği'nin yani T E B'in bu değişikliklerle ilgili hazırladığı bir karşılaştırmalı tablo var. Onu inceleyince görüyoruz ki özellikle bazı tanımlarda, komisyonların yapısında ve işleyişinde bir takım ince ayarlar yapılmış.
Hmm. Peki tıbbi cihazları, diğer tedaviler, onlar için de ayrı bir şey var mı?
Onlar için ana rehber yine SUT ve tabii S G K'nın zaman zaman yaptığı duyurular. Ama cihazlarda işin içine bir de Ulusal Bilgi Bankası yani U B B kaydı gibi ekstra şartlar giriyor.
U B B kaydı o ne demek?
Yani cihazın Türkiye'deki standartlara uygun ve takip edilebilir olduğunu gösteren bir kayıt sistemi aslında. Hatta bazen kullandığınız cihazı işiniz bitince S G K'ya iade etmeniz bile istenebiliyor.
İlginç. Peki gelelim ilaçlara. Geri ödeme süreci tam olarak nasıl işliyor? Anladığım kadarıyla bayağı katmanlı bir yapı var orada.
Aynen öyle. Süreç genellikle ilaç firmasının başvurusuyla başlıyor, sonra S G K bünyesindeki komisyonlar devreye giriyor. Burada iki tane anahtar komisyon var aslında.
Nedir onlar?
Biri İlaç Geri Ödeme Komisyonu, diğeri de Tıbbi ve Ekonomik Değerlendirme Komisyonu, kısaca T E T K deniyor.
T E T K. Onun görevi ne tam olarak?
T E T K'nin işi aslında şu soruyu sormak: bu ilaç, yani harcanacak paraya gerçekten değer mi? Etkili mi, güvenli mi ve maliyeti makul mü? Bu komisyonlar işte ilacın listeye alınıp alınmayacağına, hangi fiyattan alınacağına ve hangi koşullarda yazılabileceğine falan karar veriyor.
Kaynakta ilginç bir detay dikkatimi çekti. İlaç Geri Ödeme Komisyonu'nun toplantı sayısı yılda ikiden üçe çıkarılmış. Bu küçük bir değişiklik gibi ama ne anlama geliyor olabilir sizce?
Şöyle yorumlanabilir, bu sistemin yeni ilaçları değerlendirme ve listeye alma süreçlerini belki de hızlandırma yönünde bir baskı altında olduğunun veya en azından bu yönde bir niyetin işareti olabilir. Çünkü biliyorsunuz teknoloji hızla ilerliyor, yeni ilaçlar sürekli çıkıyor.
Doğru.
Yani hem tıbbi, hem ekonomik, hem de bütçesel açıdan alındığını gösteriyor.
O ilaçların girdiği meşhur listede E K dört A olarak geçiyor sanırım, değil mi?
Evet evet, o liste S G K'nın hangi ilaçları ödediğini gösteren ana liste. Oraya girmek için de ilacın ruhsatı dışında dağıtım sertifikası gibi ek belgeler de gerekiyor.
Ve bu listede aynı S U T gibi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş döneminde güncellemeler görmüş.
Kasım iki bin yirmi dörtteki yönetmelik değişikliğiyle gelen şu bant aralığı, eşdeğer grup gibi yeni tanımlar ne ifade ediyor? Biraz teknik ama.
Evet, biraz teknik terimler ama özünde S G K'nın maliyetleri kontrol altında tutma çabasının bir yansıması bunlar. Eşdeğer grup dediğimizde benzer etkiye sahip ilaçlar bir araya getiriliyor ve S G K genellikle bu gruptaki en uygun fiyatlı ilacı referans alarak ödeme yapıyor.
Anladım.
Bant aralığı da bu referans fiyat sisteminin detaylarını belirliyor aslında. Amaç ne? Hem bütçeyi korumak hem de biyobenzer gibi daha uygun maliyetli ama etkili ilaçların kullanımını teşvik etmek.
Peki bunun hasta için anlamı ne?
Sizin için bu daha uygun fiyatlı tedavilere erişim anlamına gelebilir ama öte yandan bazı çok yeni ama çok pahalı ilaçların listeye girişi potansiyel olarak zorlaşabilir. İşte o bahsettiğimiz denge, hassas denge burada devreye giriyor.
Firmaların başvuru süreci de epey detaylı görünüyor anladığım kadarıyla.
Oldukça. Yani ilacın etkililiği, güvenliği, diğer tedavilere göre üstünlüğü var mı, maliyet etkinliği nasıl, bunun gibi pek çok bilgiyi içeren kapsamlı bir dosya sunmaları gerekiyor. Bir de taahhütname imzalanıyor.
İlginç bir nokta daha var orada. Başvuruların hem basılı kopya hem de dijital olarak istendiği yazıyor.
Evet, o da sistemin hala tam olarak dijitalleşmediğini, yani geleneksel yöntemlerin de hala devrede olduğunu gösteriyor biraz.
İlaçlar böyle. Peki gelelim hayatımızı kolaylaştıran veya bazen kullanmak zorunda kaldığımız tıbbi cihazlara. Orada süreç nasıl işliyor? Farklı dinamikler mi var?
Evet, cihazlar biraz daha farklı alınıyor genelde. Süreç genellikle doktorunuzun bir rapor veya reçete yazmasıyla başlıyor. Sonra bu belgelerle S G K İl Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz. Eğer ihtiyacınız olan cihaz S G K'nın kendi stoklarında, depolarında yoksa o zaman dışarıdan temin etmeniz gerekiyor.
Ha, o yüzden mi reçetede kurumda yoktur onayı olması gerekiyor?
Tam olarak öyle. O onay olmadan dışarıdan aldığınız cihazın parasını S G K'dan geri alamazsınız. Geri ödeme için bu onaylı reçete veya rapor dışında cihazın U B B kaydı.
Yani o standartlara uygunluk belgesi.
Aynen. Bir de garanti belgesi, faturası ve bazen tedarikçinin yetki belgesi gibi başka belgeler de isteniyor. S G K'nın bir de iadeli cihazlar servisi var demiştik. Yani bazı cihazlar size zimmetleniyor ve kullanım sonrası iade ediliyor.
Geri ödeme miktarları da cihazdan cihaza değişiyor galiba, değil mi? Kaynakta bir tablo vardı.
Kesinlikle. Kaynaktaki tablo ikiye baktığımızda bunu net görüyoruz. Mesela basit bir nebulizatör, hani şu astım cihazı gibi olanlar, onun için yapılan ödeme tek seferlik ve görece düşük.
Ama daha karmaşık bir solunum cihazı olan C PAP için on yılda bir yenilenmek üzere daha yüksek bir miktar belirlenmiş.
Evet.
Çok daha ileri düzey bir mekanik ventilatör içinse ödeme miktarı daha da artıyor ve beş yılda bir yenilenme hakkı tanınıyor. Ama burada kritik nokta şu.
Ama?
S G K'nın ödediği bu miktar genellikle cihazın piyasa fiyatının tamamını karşılamıyor, yani sizin cebinizden bir fark ödemeniz oldukça muhtemel.
Anladım. Bir de bazı cihazların iade edilmesi gerektiğinden bahsettiniz. Bu nasıl işliyor? Özellikle hasta fark ödemişse bile iade ediliyor mu?
Evet, bu ilginç bir nokta gerçekten. Özellikle pahalı cihazlarda, işte bu solunum cihazları gibi, tedavi bittiğinde veya artık ihtiyaç kalmadığında cihazı S G K'ya iade etmeniz istenebiliyor.
Peki ya ödediğim fark?
İşte en şaşırtıcı kısmı belki de o. Siz üzerine fark ödeyip almış olsanız bile cihazın mülkiyeti S G K'da kalıyor.
Ciddi misiniz? Peki cihaz arızalanırsa ne olacak?
S G K belirli bir limite kadar onarım masrafını karşılayabiliyor ama genellikle önce cihazı kuruma götürmeniz ve süreci oradan başlatmanız gerekiyor.
Peki cihazlarda katılım payı var mı ilaçlardaki gibi?
Protez, ortez gibi bazı tıbbi malzemelerde evet katılım payı alınıyor ama örneğin terörle mücadele kanunu kapsamında yaralananlar veya iş kazası geçirenler gibi bazı özel durumlarda bu paylardan muafiyet söz konusu olabiliyor.
Anlaşıldı. Gelelim genel sağlık hizmetlerine. İşte yatarak tedavi, ayakta muayene, acil servis, bunların geri ödemesi nasıl farklılaşıyor?
Her bir hizmet türünün tüm bu süreçlerin dijital ortamda yönetildiği o Medula sisteminde ayrı bir kodu ve faturalama kuralı var. Mesela yatarak tedaviler genellikle öncesindeki bir ayakta muayene veya günübirlik tedavi ile ilişkilendiriliyor sistemde.
Acil servislerde durum nasıl? Orada katılım payı yok diye biliyorum.
Orada durum biraz daha net, evet. Eğer gerçekten acil bir durum varsa, ki bu kırmızı veya sarı alan olarak tanımlanıyor triyajda genellikle, sizden katılım payı alınmıyor. Ama yeşil alan, yani acil olmayan durumlar için giderseniz normal muayene katılım payı geçerli oluyor.
Peki özel hastaneye gittiğimizde ödediğimiz o ek ücretler, yani ilave ücretler, orada bir sınır var mı? Ne kadar isteyebilirler?
Evet, ilave ücret konusu önemli. S G K ile anlaşmalı özel hastaneler sundukları hizmetler için S G K'nın belirlediği fiyatın üzerine en fazla yüzde iki yüz oranında ilave ücret talep edebiliyorlar.
Yüzde iki yüz.
Evet, üst sınır bu. Burada dikkatli olmak lazım. Eğer size yansıtılan ücretin bu sınırı aştığını düşünüyorsanız ne yapabilirsiniz? S G K'nın web sitesinde bunun için bir uygulama var. Oradan kontrol edebilirsiniz.
Eğer fazla ödediyseniz önce hastaneye başvurup iade talep ediyorsunuz. Sonuç alamazsanız tüketici hakem heyetine veya mahkemeye gitme hakkınız var.
Anladım. Herkesten alınıyor mu bu ilave ücret?
Hayır, bazı istisnai durumlar ve bazı hasta grupları, örneğin gaziler, bazı kronik hastalığı olanlar gibi bu ilave ücretten muaf tutuluyor.
Bir de her muayenede ödediğimiz o katılım payları var, değil mi? Onlar nasıl belirleniyor? Miktarları neye göre değişiyor?
Evet, ayakta tedavilerde muayene başına bir katılım payı ödüyoruz. Bu miktar gittiğiniz sağlık kuruluşunun türüne göre değişiyor. Kaynaktaki iki bin yirmi beş rakamlarına göre birkaç örnek verirsek, aile hekimine muayene ücretsiz, o hala öyle.
Tamam.
Ama ikinci basamak bir devlet hastanesine, yani ilçe hastanesi gibi giderseniz farklı bir ücret. Bir üniversite veya eğitim araştırma hastanesine, yani üçüncü basamağa giderseniz biraz daha yüksek bir katılım payı ödüyorsunuz. Özel hastaneye gittiğinizde ise yine üniversite hastanesiyle aynı katılım payını ödüyorsunuz ama üzerine bir de az önce konuştuğumuz o ilave ücret ekleniyor.
Bu katılım paylarında da artışlar olmuş sanırım son zamanlarda.
Koşullarda tabii engelliler, acil durumlar, iş kazaları gibi hallerde katılım payı alınmıyor.
Bir de sevk zinciri vardı galiba. Aile hekiminden sevk almak fark yaratıyor mu?
Evet, o da önemli bir nokta. Aile hekiminizden sevk alarak ikinci veya üçüncü basamak bir hastaneye gitmek ödeyeceğiniz katılım payını düşürebiliyor. Bu da aslında aile hekimliği sistemini biraz daha teşvik etme amacı taşıyor olabilir.
Peki ya kanser, diyaliz gibi uzun soluklu ve maliyetli tedaviler? S G K bunları karşılıyor mu? O konuda durum ne?
Evet, genel olarak S G K kanser tedavileri, diyaliz, organ nakli gibi pek çok hayati ve yüksek maliyetli tedaviyi karşılıyor. Hatta emekliler için belirli koşullar sağlandığında kaplıca tedavileri bile geri ödeme kapsamında olabiliyor. Ancak gibi tedavilere erişimde bazen geri ödeme kriterleri nedeniyle e, sınırlamalar yaşanabiliyor.
Ancak
Yani her yeni çıkan tedavi hemen listeye giremeyebiliyor.
Peki böyle bir durumda ne yapılabilir? Yani ilaç geri ödenmiyor ama doktor hayati diyor. Bir yolu var mı?
Böyle bir durumda, yani geri ödeme kapsamında olmayan ama doktorunuzun sizin için hayati önem taşıdığını belirttiği bir ilaç veya tedavi gerektiğinde tıbbi gerekliliği detaylı raporlarla kanıtlayarak S G K'ya bireysel başvuru yapma ve hatta dava açma yolu teorik olarak mevcut. Kolay bir süreç değil tabii.
Zorlu bir süreç anlaşılan.
Evet. Bu süreçlerde bazen Türk Eczacıları Birliği yani T E B gibi kuruluşlar da hastalara hukuki destek veya yol gösterme anlamında yardımcı olabiliyor.
Ama tekrar altını çizmekte fayda var. Hangi tedavinin hangi şartlarda karşılanacağını belirleyen temel kılavuz o meşhur S U T. Bu yüzden güncel S U T hükümlerini bilmek ya da en azından bir bilene danışmak çok önemli.
Tüm bu karmaşık süreçlerin yönetildiği bir dijital sistemden bahsettik. Medula. Tam olarak ne işe yarıyor bu sistem? Biraz daha açar mısınız?
Medula, tüm bu geri ödeme sürecinin adeta dijital beyni ve omurgası diyebiliriz. Web tabanlı bir sistem bu. Hastaneler, eczaneler, tıp merkezleri sizinle ilgili tüm işlemleri, yani hastaneye kabulünüzden tutun, size verilen hizmetlerin muayene, tahlil, röntgen, ameliyat vesaire kaydına, reçetenizin yazılmasından faturanın S G K'ya gönderilmesine kadar her şeyi bu sistem üzerinden online olarak yapıyor.
E-reçete, e-fatura falan hep bunun üzerinden mi işliyor?
Aynen öyle. E-reçete, e-rapor, e-fatura gibi uygulamaların altyapısını da Medula sağlıyor. Temel amacı ne? Süreci merkezileştirmek, hızlandırmak ve tabii ki takip edilebilir kılmak. Şeffaflık sağlamak yani.
Sistem içinde hangi temel adımlar var peki? Bir hasta hastaneye gittiğinde Medula'da ne oluyor?
Sağlık kuruluşu açısından bakarsak, yani hastane veya tıp merkezi açısından üç temel adım var. Sizin adınıza bir hasta kabul kaydı oluşturmak, sonra size sunulan her bir hizmeti, yapılan her işlemi sisteme girmek, hizmet kayıt ve son olarak da tüm bu hizmetleri içeren bir fatura oluşturup S G K'ya göndermek, fatura kayıt.
Her işlem için özel numaralar falan kullanılıyor galiba.
Evet, her işlem için size özel hasta başvuru numarası ve takip numarası gibi benzersiz kimlikler kullanılıyor. Özellikle bir tedavinin farklı aşamalarını, mesela muayene oldunuz, sonra tahlil yapıldı, sonra tekrar kontrole geldiniz, bunları birbirine bağlamak için ilişkili takip özelliği önemli. Bu sayede sürecin bütünlüğü sağlanıyor.
Medula sabit bir sistem mi yoksa o da S U T gibi sürekli değişiyor, güncelleniyor mu?
O da S U T gibi dinamik, kesinlikle sabit değil. S G K sistemi ve kullanım kılavuzlarını düzenli olarak güncelliyor. Mesela kaynakta Şubat iki bin yirmi dörtte bazı ilaçların sisteme girilirken barkod okutulmasının zorunlu hale getirildiği belirtiliyor.
Neden mesela böyle bir değişiklik yapılıyor?
Bu tür güncellemeler hem sahteciliği önlemeyi hem de veri doğruluğunu artırmayı hedefliyor genellikle. Ayrıca Medula, çoğu hastanenin kendi kullandığı hastane bilgi yönetim sistemleri yani H B Y S'lerle entegre çalışabiliyor. Bu da veri girişini ve akışını otomatikleştirerek süreci daha verimli hale getiriyor.
Kaynağı incelerken son yıllarda özellikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş arasında sistemde epey bir hareketlilik olduğu göze çarpıyor gerçekten.
Kesinlikle.
Özellikle ilaç fiyatlandırması ve geri ödeme koşulları, komisyonların işleyiş biçimi ve geri ödeme kapsamına alınan veya çıkarılan hizmetlerde önemli değişiklikler oldu. O bahsettiğimiz Kasım iki bin yirmi dörtteki ilaç geri ödeme yönetmelik değişikliği ve Mart iki bin yirmi beşteki S U T değişikliği bunların en güncel ve çarpıcı örnekleri.
Hı hı.
Bu değişikliklerin ilaçlara, işte o yeni tanımlar, biyobenzerlerin durumu falan, cihazlara ve tedavilere katılım payları, ödeme kriterleri gibi nasıl yansıdığını anlamak hem hastalar hem de sektör için kritik önem taşıyor.
Bu kadar sık değişiklik varken güncel kalmak da zorlaşıyor haliyle, değil mi? Nereden takip edeceğiz?
Çok doğru, güncel kalmak gerçekten zor. Tüm bu değişiklikler resmi gazetede yayımlanıyor. Bu yüzden aslında en sağlam kaynak orası. Yani resmi gazeteyi takip etmek, en azından sağlıkla ilgili bölümlerine şöyle bir göz atmak gerekiyor.
Başka kaynak var mı?
Tabii, S G K'nın kendi web sitesindeki duyurular bölümü de çok önemli. Bir de T E P gibi meslek kuruluşlarının web siteleri ve yayınları da güncel bilgi için iyi kaynaklar olabiliyor.
Peki sistemin karşılaştığı zorluklar ve geleceğe dair beklentiler neler? Kaynak bu konuda neler söylüyor? Biraz da oraya bakalım.
En büyük ve belki de en temel zorluk mali sürdürülebilirlik. Bu sadece Türkiye'ye özgü değil aslında, tüm dünyada böyle. Sağlık harcamaları artıyor, bir yandan nüfus yaşlanıyor, diğer yandan yeni ve genellikle çok pahalı tedavi teknolojileri geliştiriliyor.
Evet, bu denge zor.
Aynen. S G K'nın da bu denklemi çözmesi gerekiyor. Bir yandan bütçeyi dengede tutmaya çalışırken, diğer yandan vatandaşların, yani sizin, bizim, yenilikçi tedavilere erişimini sağlamak. İşte bu ikilem, mesela o bahsettiğimiz bazı yeni kanser ilaçlarının geri ödeme süreçlerinde yaşanan tartışmalarda çok net kendini gösteriyor.
Başka zorluklar var mı?
Bir de farklı hastane türleri, yani devlet, üniversite, özel hastaneler arasındaki geri ödeme politikalarındaki farklılıklar da zaman zaman erişimde bir eşitsizlik algısı yaratabiliyor.
Gelecekte ne gibi somut değişiklikler veya gelişmeler bekleniyor peki? Sistem nereye doğru gidiyor gibi görünüyor?
Kaynakta S G K'nın tanıya ilişkin gruplar T I G deniyor bizde. İngilizce kısaltmasıyla D R G sistemini geliştirmeye devam ettiğinden bahsediliyor.
T I G, o ne demek?
Bu sistem basitçe şöyle anlatılabilir. Hastanelere tedavi ettikleri hastanın tanısına ve vakanın karmaşıklığına göre, yani hastalığa göre bir nevi paket ödeme yapmayı hedefliyor.
Yani ne kadar çok işlem yaparsan o kadar çok para alırsın mantığından ziyade daha sonuç odaklı bir ödeme sistemine geçişi amaçlıyor.
Anladım. Başka neler var?
Ayrıca özellikle ilaçlar için performansa dayalı veya hacme dayalı gibi alternatif geri ödeme modelleri üzerinde çalışıldığına dair bir yönetmelik bile var. Yani farklı ödeme yöntemleri deneniyor veya denenmesi planlanıyor. Bir de S G K'nın O E C D ve A B ülkelerindeki benzer sistemleri incelediğini gösteren yayınlar da mevcut. Bu da hani uluslararası iyi örneklerden ders çıkarma ve sistemi adapte etme çabasının olduğunu gösteriyor.
Evet, gerçekten de oldukça girift, e, katmanlı ama bir o kadar da hayatımızın tam merkezinde bir konuya değindik bugün. Gördüğümüz gibi Türkiye'deki S G K geri ödeme sistemi, temel bir kanun olan beş bin beş yüz on, sürekli değişen bir kılavuz olan S U T, ilaçlara özel bir yönetmelik, kararları veren çeşitli komisyonlar ve tüm bunları dijital ortamda birbirine bağlayan Medula gibi pek çok hareketli parçadan oluşan dev bir mekanizma aslında.
Ve bu mekanizma aldığımız ilaçlardan, kullandığımız cihazlara, gittiğimiz muayenelerden geçirdiğimiz büyük ameliyatlara kadar sağlık hizmetlerine finansal olarak nasıl erişebildiğimizi belirliyor. Gerçekten de hem karmaşık hem de son derece hayati bir sistemle karşı karşıyayız.
Sanırım buradan çıkarılacak en net ders şu: bu sistem durağan değil, sürekli evriliyor, değişiyor. Dolayısıyla bir hasta olarak haklarınızı ve yükümlülüklerinizi bilmek, güncel kalmak için o bahsettiğiniz resmi gazete, S G K duyuruları gibi resmi kanalları ve T E B gibi güvenilir kurumların bilgilendirmelerini ara sıra da olsa takip etmek gerekiyor. Başka yolu yok gibi.
Aynen öyle. Ve belki üzerine kafa yormamız gereken son bir soru da şu olabilir. Sağlık teknolojileri, yeni ilaçlar, yeni tedavi yöntemleri baş döndürücü bir hızla gelişirken S G K'nın bu finansal ve bürokratik yapısı bu yeniliklere ne ölçüde ve ne hızda ayak uydurabilecek? Bu dengeyi kurma çabası önümüzdeki yıllarda hem bizler yani hastalar hem de sistemin kendisi için en önemli gündem maddelerinden biri olmaya devam edecek gibi duruyor.